Selam. Bu video ile Artistler ve Otomobilleri dizimize başlıyoruz. İlk konuğumuz Zeki Müren. Zeki Müren'in sinema artistliğinden önce ses sanatçılığı gelir. Türk musikisi sanatçılarının otomobil sahibi olmaları da yerli film artistlerinin otomobil sevdalarından öncedir. Recaizade Ekrem Bey'in Araba Sevdası romanının yayınlanmasından evvel de sonra da bir araba sahibi olmak her zaman önemli bir üstünlük sayılmıştır. Sıradan insanların olduğu gibi, ünlü sanatçıların mali gücü ve halktan gördükleri rağbet, bindikleri arabanın fiyatıyla ölçülür. Alaturka dediğimiz musikinin icracıları, daha yerli film endüstrisi ortada yokken, şahane bir hayat yaşardı. otuz kırk yıl önceleri, şöhretli alaturkacıların hemen hepsinin, yeni satın alınmış apartmanları, villaları olmuştur. Zamanla, özel otomobillerin önemi ortaya çıktı. Gece yarılarına kadar çalışan musiki sanatçıları, para ile tutulmuş araçlarla evlerine dönmeyi önceleri yorucu, sonraları şanlarına layık bulmaz oldular. Böylece, alaturkacılar otomobil almaya başladı, zamanla, benim arabam onunkinden üstün olsun düşüncesi, bu modaya bir yarış havası getirdi. Şimdi, kadın veya erkek okuyucuların hemen hepsinin birer arabası vardır ve tıpkı sahnede giydikleri kostümlerin şıklığı veya pahalılığı gibi, otomobillerinin de güzel ve pahalı olmasına dikkat ederler. Zeki Müren, Türk musikisi okuyucularının en çok para kazanan ve en meşhuru olduğu için, her şeyine olduğu gibi, arabasına da önem verir. Her zaman kendine layık bir vasıta olsun ister. Bu bakımdan, en son model, lüks ve konforlu arabalara sahip olur. Zeki Müren'in şimdiye kadar beş arabası olmuştur. Altıncı arabası, bin dokuz yüz altmış altı modeli Chevrolet Impala'dır. Bundan önceki arabasını üç yıl kullanan Zeki Müren, daha konforlusu olmadığı için yenisini almıyorum diyordu. Bu son arabasını satmadan önce, tıpkı Suudi Arabistan emiri gibi, Almanya'ya, Mercedes fabrikalarına gidecek ve ısmarlama bir araba yaptıracaktır. Ismarlama yaptıracağı arabanın camlarının açılmasından, farlarının yanıp sönmesine ve sileceklerinin yağmurun ilk damlaları ile çalışmasına kadar, her şeyinin otomatik olarak çalışmasını arzu ediyor. Direksiyonunun da, uçaklarınki gibi, bilek hareketleriyle idare edilenlerden olmasını istiyor.
Her şeyin en yenisini ve son modelini kullanmaktan hoşlanan Zeki Müren'in, nar çiçeği rengindeki arabasında, air condition denilen sıcak ve soğuk hava tertibatı ile buzdolabı vardır. Buzdolabı, üç büyük, bir küçük şişeyle, beş bardak ve bir konserve kutusu alır. Sanatçı, yüz beş bin liraya aldığı arabasını, sigorta şirketlerinin fiyatı nedeniyle sigorta etmediklerini söylüyor. Turbojet motorlu olan Chevrolet, altı silindirlidir ve en çok iki yüz kilometre sürat yapar. Arabanın ilk yardım çantasında, ufak bir tıbbi müdahaleye imkan verecek malzeme vardır. Ayrıca yüksek dağ yollarında kullanmak üzere iki oksijen maskesi bulunmaktadır. Bu röportaj, yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış altı tarihli Ses dergisinden alınmıştır.